Değerli dostlarım, Abdi Baba, Kadim Bilgiler ve Define Yeri Tespit ekibinden selamlar. Rabbimin rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Evet, çok e, güncel bilgiler geliyor. E, bu tabii ki e, diğer devletleri ilgilendiren, aynı zamanda kendi ülkemizde ilgilendiren bilgiler. Yer altıyla alakalı bilgiler bunlar. Türkiye'nin, İngiltere'nin, e, Rusya'nın, Vatikan'ın e, ve İsrail'in elinde bulunan Türkiye'deki e, yer altıyla alakalı tarihi eserlerin yerleriyle, devlet hazineleri olsun, lahitler olsun, e, geçmişten kalan, e, uygarlıklardan kalan yerlerin e, bilgileriyle alakalı bir değişim meydana geldi. E, yüz yıldır, belki yüzler, binlerce yıllık bir e, geçmiş olan bir bilgiyi son yüz yıl açısından söylüyorum. E, bu devletlerin elinde kayıtları bulunan bu bilgilerin tamamı e, değişti. Nasıl değişti? Türkiye'deki yer altında bulunan e, uygarlıkların devlet hazineleri, lahitler, e, elmaslar ve diğer tüm e, e, taşınır ve taşınmaz e, varlıkların yerleri Rabbimin lütfuyla iki ay öncesinden, iki ay öncesinden değiştirildiğini öğrendim. Yani diyelim ki Anavarza'da bulunan e, bir devlet hazinesi artık Anavarza'da değil. O başka bir bölgeye, inanın ben de bilmiyorum, başka bir bölgeye e, taşınıyor. E, siz buna ışınlanma da diyebilirsiniz e, veya madde transferi de diyebilirsiniz. E, bu bilgi yeni bir bilgi. Bu ne demek? Tüm devletlerin Türk toprakları, Türkiye toprakları üzerinde bulunan e, tüm e, belirledikleri yerlerdeki e, hazinelerin artık definelerin, hazinelerin e, taşınır ve taşınmaz kültür ve tabiat varlıklarının yerinin değiştiği anlamına geliyor. Bu çok önemli bir bilgi. Ee, inşallah bu ülkemiz için de hayırlı olmuştur. Ee, bunu tabii ki e, diğer devletler ellerindeki belgelere e, bakaraktan e, teyit edebilirler. Tekrardan kontrol ederekten teyit edebilirler. Daha önce zaten bunların hepsi kilitlenmişti. Yani üstü kapatılmış, e, alınması imkansız hale gelmişti. E, bu e, daha farklı bir durum. Yerlerinin değişmesi e, çok daha e, yani metafizik olarak ileri bir durum. Biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam'ın dönemini hatırlayın. E, bunları e, çok fazla e, kafamızda büyütmemek lazım. E, bu Rabbimin lütfu ve ilmi olduğu sürece e, bunların hepsi olur ve çok kolay olur. Allah'a emanet olun, kalbiniz nurla dolsun.